Burası pembe ya, o yüzden şu şurası pembe olarak oluyor.
Ha, bu şu an çok güzel çekiyor, tamam.
Ha. Baktın mı?
Şurası her zaman
Ha?
Çekiyor mu şu an?
Çekiyor.
Videoda mıyız?
Evet.
arkadaşlar şurası her zaman şöyle oluyor.
Arkadaşlar bu videonun birinci kısmından şu an ikinci kısmına geçiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet kızım, onlar seni duyuyor, sen söyle.
Burası her zaman pembe oluyor.
Evet, orasını yemeyeceğiz ama.
Evet, orasını kesmiyor anne.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman leğen bir
Şunu şunu şunu. Annemin saçı çok güzel.
lahana turşusu yapmış olduk.
Çok iyi.
Şimdi bunu şuraya koyalım. Yıkayacağız bunu.
Ver kızım, oraya oturuyorsun.
Ha, tamam anne.
Anne bunu kesmedim.
Onu kesemem Miray, bu çöp. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi
Bunu şimdi mıncıkacağız.
evet, bunu arkadaşlar e, oh Miray elime bak. Wow, canavar.
Mor camına benzetiyor.
Anne bize bir tane kaşık verir misin? Anne kahve taşıyor.
Aa!
Hey!
Korkuttun beni.
Hey! Hey! Arkadaşlar! Allah!
Allah'tan tarladayız.
Evet.
Havada olmasaydık.
Evde olsaydı ocak batmıştı.
Ocak batmıştı. Ben hemen bir çay kaşığı, yemek kaşığı alıyorum arkadaşlar.
Aa. Anne bundan mı?
Ne?
Anne bunu ben karıştıracağım ama.
Evet, al kızım, at sen.
Neyse.
Bir yemek kaşığı al.
Bu.
Tuz. Kalın tuzla yapıyoruz arkadaşlar. Sofra tuzuyla da yapılıyor. Ama kalın tuz daha sağlıklı tabii. Bir kaşık daha at kızım. Evet, aferin sana. Şimdi limonumuzu kesiyoruz.
Ben tutacağım.
Keseyim ben, sen sıkarsın. Aha, kahveler dökülüyor. Al sık sen, küçüğü sık, ben büyüğü sıkayım.
Anne bu bana pembe.
Şeyden al, elimden. Arkadaşlar böyle daha rahat yapabilirsiniz.
Anne ben böyle yapayım mı?
Hayır sen sık. Benimki büyük olduğu için. Ay çarpıştık.
Anne çık da elini şuraya sıkayım. Anne biz çekecek mi yiyeceğiz?
Yok, çekirdekleri alacağım.
Oğuz gel kahve için. Şükrü.
Çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Miray onu sıkacaktık ama.
Evet, çekecek yiyecek.
Ay benim kızım ne yapıyor? Turşu mu yapıyormuş? Oo.
Yeter mi bu kadar?
Ay ellerine de bak hele.
Yeter mi?
Hı?
Kibar kızım benim. Ellerini de böyle yapıyor, böyle
Yeter mi bu kadar?
Dur ben de keseyim.
sıkıyor limonlar.
Yaladın.
Bir de yaladı benim kızım o.
Bir tane daha limon sıkalım o zaman. Başka sıkalım.
Aa burası
Yaladım.
Böyle.
öküz arabası gibi bak.
Oğlum kahven soğumasın.
Öküz arabası gibi baksana.
Miray hem yalayıp hem sıkma kızım.
E oğlum burası tarla.
Ay, elim yandı.
Köyde kır işleri çok olur. Bitmez.
Sıcak sıcak.
İnşaatta olunca.
Ee, çok limonlu bu oldu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz tüm hızıyla.
Ama bana şunu oldu.
Ya Miray onu bırakır mısın? Sen daha sakın ağzına sürme, tamam mı?
Oy.
Ah, iyi oldu oğlum. Onu orada kullanırız hiç olmazsa. Şu taşları da bir kaldırabilsek şu ortadan ya.
Arkadaşlar tabii ki limonun tüm sosasını
Abi şunu da yap.
Gel bir kahve.
çıkarmaya çalışıyoruz.
Şükrü kahven soğuyor oğlum. Dedim güzel oldu.
Anne ver şunu.
Olmuş oldum benim.
Keseriz neyse.
<laughs>
Tamam. Dur kızım ver bir dakika.
Biz karış.
Bari burada telefonla oynarsa.
Anne karıştırıyor.
Ne güzel temiz hava.
Tamam anneciğim. Evet şimdi karıştır al. Hadi.
Üzüm sirkesi mi aldı?
E, anne onu ben bayağı önce almıştım. Bayağı bayağı kullandım ben onu.
Hmm.
Anne elimizle karıştırır mı?
Evet elimizle karıştıracağız. Hadi.
Benim elim yanıyor.
Yo yoğurun. Güzel yoğurun.
Evet arkadaşlar bunun ön...
Biraz kalın oldu ya.
Anneciğim yavaş.
Yavaş babaanne.
Ne yapıyorsun? Atmayacaksın. Böyle böyle yoğuracaksın.
İyi şu çok kalın ettim be kızım.
Olsun, iyi çiğnemeniz lazım arkadaşlar. <laughs> Özellikle bunu.
Gerçi yumuşar, yumuşar.
Ayağı.
Yumuşuyor gerçi. Turşu olacağı için yumuşuyor.
Evet. İyice suyunu çıkartacağız arkadaşlar.
Anne bu ne?
Lahana kızım o da.
Kapıyı taktın mı baban oğlum?
Kasasını taktı da işte.
He.
Ha.
Dur bir bakayım hele. Merak ettim. Şurada.
Hmm. Çok iyi.
Taş taşları da taşıyalım mı?
Ne?
Taşları.
Hani bir dinleneyim. Şu odunları da alacağım.
Sonra sonra.
Ha, ha yaparız.
Daha vakit var nasıl?
Şu Şükrü'nün çay için bıraktığı odunları da şu tarafa alırız. Burada yaparız.
Arkadaşlar tek de yapıyorum.
Öbekleri, o yolları.
Canım ya şu şey kapağı açabilirim. Şimdi arkadaşlar eğer böyle iyice sıktıysanız güzelleşmiş mi Miray?
Çok güzel anne.
Bastırarak dolduruyorsunuz.
Oğuz.
Sizin kahveler de var, soğuyor.
Arkadaşlar bastırarak yapmaya gayret edin.
Bardakta.
Arkadaşlar bu arada çok güzelmiş bu. Tadı böyle olabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Çok güzel ama.
Aynen.
Niye biliyorsun?
Bastıra bastıra koyun arkadaşlar. Ya dur Miray.
Hmm.
Şunu koysan al.
Şu an bu turşuyu nerede yapıyorsunuz onu da söyleyin.
Olsun. Şu an söyledik biz onu. Ilıca köyünde, köy evimizde yapıyoruz.
Özer oynama Özer.
Hem yiyoruz, hem yiyoruz, hem de koyuyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Böyle gül, gül yapmak.
Oğuz bize şu kapağı açabilir misin? Anne sen buradan bir tane kavanoz almışsın.
Hangi kapağı için?
Dört taneydi. Şunu da.
Poşette. Kavanozlar poşette.
Aynen sığmayacak da o yüzden diyorum.
Var var kavanoz var.
Oradan koyuyorsunuz, böyle koyuyorsunuz.
Arkadaşlar bastıra bastıra yapmak önemli. Hava almayacak. Aa,
Sen bir yandan yiyor musun Miray?
Evet.
beğendi benim kızım.
Ben güçlenmek istiyorum baba.
Ha, güçsüz müsün sen şu an?
Ben şu an güçlü değilim ama bunu yiyince güçleneceğim.
Ha, tamam.
Çocuklarınızın güçlenmesini istiyorsanız lahana turşusu yapın.
Baklava da var kızım. Babancığım baklava vereyim mi? Baklava yer misin?
Turşu yapın. Turşu bir antioksidan.
Baklava var kızım, yer misin baklava? Ha?
Yani.
Vereyim mi baklava?
Arkadaşlar sarımsak koymayı unutmayın.
Miray ne yapıyorsun?
Mira, Mira
Ya, <laughs> çok
<laughs>
insanlar iyi.
hijyen bir turşu yapıyorsun. <laughs>
Köye geldik.
Arkadaşlar.
Benim kızım.
Köydeyiz arkadaşlar. Yani çocuğunuzu engel olmayın, yesin. Soğutmayın onları yiyeceklerden.
Bak baklava vereyim mi kızım?
Ben bu videoyu içerim.
Ha?
Heh.
Ben doydum.
Bak koyayım mı baklava bir tane? Bak çok güzel baklava var.
Ne oğlum?
Oo, o kalsın da kahveyle gider oğlum.
Bir abim var.
Yapma kızım, onun içi dolu ya zaten.
Alayım şunu.
Ben doydum.
Kahveyle gider ama.
Yok, sigara da var mı?
Ha, Özel baklava.
Hani or Anne dur ya.
Bu bitti.
Anne bize bir kavanoz verebilecek mi?
Vereceğim kızım.
Yok. Ee, sonra anlat bakayım.
Özel baklava yiyecek misin? Atacağım mı ağzına baklava?
Çok güzel he.
Babam geldi. Baba gel, videomuza çıkmak ister misin?
Yok.
Biz, benim kahvem yok herhalde. Ben sonra içeceğim. Tamam.
Sen şimdi turşunu yap işi.
Bundan yiyebiliriz.
Aynen.
Oraya çakma daha oğlum.
Hadi anne bize bir şeyimizi alalım.
Neyse dur o bir şey sıçramasın.
Şükrü bayrağı sök.
Dur.
Bayrağı sök. Onun yanına çak.
Çok güzel abi.
Ben sana kavanoz vereyim. Ben aslında kavanoza ben su mu koydum?
Bundan aldın mı Poyraz bize?
Ne yaptım ben? Bir şey yaptım ya.
Ya.
Evet olabilir anneciğim.
Çok güzelmiş ha.
Ha, evet içme suyu koymuşum.
Geç istersen. Ya abi. Abi ye.
Abi sen al.
Al.
Hı.
Çok güzel.
Çocuklarınız doya doya yesin. Yapın. Poyraz'cığım biraz videodan çekilebilecek misin?
Çekil oğlum.
Teşekkürler.
Gözü daha daha yapıyorum.
Şuna bak ya, bu ne hale geldi? <laughs> Neyse kıpkırmızı oldu her tarafı. Şuna bak. Kızım ne boğdun sen? Niye boğdun babaanne?
Poyraz sen de ye.
Güzel mi?
Şu an video Poyraz seninle alakalı bir tane video çekmiş, çok güzel.
Ay.
Özer. Kahveyi döküyorsun Özer. Güzeldir.
Bence bunu YouTube'a koyma işi.
Çok güzelmiş ha. Çok güzel.
Ama bence çok iyi bir video olmadı.
Hadi.
Bence bu ne?
Baba sende bir şeyler var bu arada.
Bende bir şeyler yok da.
Bakın.
Dikkat et bu ara kendine.
Ne gibi oğlum?
Çok güzel.
Bak tahta kırıldı.
Çok güzel.
Çıkarken.
Evde de çok bir şey görüyoruz. Canım güzelim kavanozum gitti. Ne üzüldüm kaç senelik gözüm gibi bakıyordum. Öyle de hoşuma gidiyordu ki o kavanoz.
Evet arkadaşlar, bir büyük boydan böyle dört tane küçük çıktı. Şimdi yapacağımız şey şu. Ee, bir su bardağı lazım.
Yok yok ben öyle. Ponçik. Ya.
Poyraz sallama ablacığım, kahve dökülüyor burada.
Seni semaverdeki o odunları da şu
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu su kimindi, içti mi?
Kimse içmedi temiz.
yakmalık yere götürüyor.
Bir bardak su.
Semaver. Orayı da temizleyin.
Ben dökebilir miyim?
Bunu mu?
Hı.
Ben de bakacağım.
Ben de.
Tamam dök. Bunu o döksün. Biraz da sen su dökersin. Dök Poyraz.
Hepsini.
Dök. Evet arkadaşlar.
Şu an çekiyor mu?
Aa, Lipton aşağı.